Hepinize yeni videodan merhaba arkadaşlar. Bugün Türk Minecraft YouTuber'larını sıralayacağım Part iki. Seri hoşuna gidiyorsa bir like'ını bir aboneni alırım. Ha bu arada yorum yapmayı unutma dostum. En son videoma ilk yorum yapan arkadaşımız Shiny Bonnie olduğu için onu ekranda görüyorsunuz. Eğer siz de ekranda gözükmek istiyorsanız yorum yapabilirsiniz veya abone olabilirsiniz. Bu arkadaşlar da kanalıma abone olan son on kişi. Neyse fazla uzatmadan hızlıca videomuza geçelim. Evet arkadaşlar başladık bakalım ilk sırada kim varmış? Oo, bu abinin ismi neydi ya? Oğlum dışarıdaki duman ne lan? Ev mi yanıyor? Bu abinin ismini unuttum ama bu abi bir gün yüz gün videolar çekiyor. Bu abi güzel koyacağım. Güzeldir, iyidir, hoştur. İkinci sırada Bulut abi var. Bulut abiye burada saygılarımı iletmek isterim. Bulut abinin de güzel videoları var. Eskiden farklı videolar çekiyordu ama son zamanlarda bayağı bir Minecraft videosu çektiği için burada Minecraft YouTuber gibi sayacağım. Bu arada bu videoda seçtiğim tercihler, kişiler falan. Yani çöpe koyarım, çocuk kanalı falan koyarım. Bunu şimdi bildirmek isterim. Yani başkalarının gözünde böyle olmayabilirsiniz. Sayın YouTuber abilerim, ablalarım. Neyse Bulut abi güzel bence. Kötü değil, bayağı güzel. Bu abinin ismi neydi ya? Bu abiyi unuttum ama bu da galiba yüz gün çekiyordu. Emin değilim. Bu abi H D'ye koyarım bir zahmet. Bu hissene kurban olurum. Boncuk adam. Bu güzel ya. Bu abinin ismi neydi lan?
Tövbe estağfirullah.
Bu abi güzel. Baya güzel. Bu abiyi seviyorum. Oo güzel. Güzel. Çok güzel. Canavar. Canavar. Hmm, güzel bir şey. Bu eskiden bayağı iyiydi. Bayağı Minecraft videosu paylaşıyordu ama son zamanlarda bozduğu için maalesef H D'ye koyacağım ama ya da saygılarımı iletmek isterim. Levni abi. Baba Piro ya. Hatta Bulut abiyle yan yana koyayım. Birbirlerini çok seviyorlar bunlar. Sırada arkadaşlar Kutu var. Kutu abi eskiden yapmıştım ama e, tanımadığım için, yani tanıyordum da unuttuğum için maalesef tanımıyor koymuştum. E, o yüzden Kutu abiyi tekrar getirdim. Kutu abi arkadaşlar efsaneye koyarım. Luser miydi lan bu? Luser abi. Güzel ya. Orta olduğu için H D'ye koyacağım. Recep abi daha yeni keşfettim. Emre abi daha... Oğlum duman gitti lan. Emre abi daha yeni keşfettiğim için H D'ye koyacağım ama bence güzel bir kanal. Evet arkadaşlar bugün yetişkinlere uygun sunuculara girdim. Çocuk kanalı. Ben Mantar. Galiba bunun eski videoları vardı. Abla buradan selam bu arada. Eski videoları güzel diye hatırlıyorum. Çok da emin değilim yani. Hafızam biraz balık beyinliyim de yani anlatabiliyor muyum? Ama bu da maalesef ee, yani abla maalesef çocuk kanalı yani. Bu da Erdem'in kız hali diyebiliriz. Kendi düşüncelerim, bunu bildirmek isterim. Little Prenses'i çok izlemiyorum ama ya da güzel. Oy güzel ha bu. Bunu seviyorum. Bunu seviyorum. Bu kimdi lan? Ha Meto Meto abi Meto abi. Abi efsane ya, seviyorum. Mert Mene. Bak bak bak. Nasıl ses çıkarıyor neyse. Efsaneye koyarım. Short videoları ve yayınlar bayağı güzel, eğlenceli. Ee, bu abi kimdi? Bu abiyi unuttum. Çöpe hiçbirini çöpe koymayacağım. Çaktırmayın da. Sadece öylesine çöp yazdım. Ama bu abiyi de seviyorum. O yüzden güzele koyarım. Darwin Y T S ekip arkadaşım. Çöpsün aga sen. Şaka lan şaka.
Gül diye.
Efsanesin kral. Verasben yalan söylemeyeceğim. Sevdiğim birisidir. Saygılarımı iletmek isterim ama benim o Squid Game videom niye yok ha? O Squid Game videosu niye paylaşılmadı abla? Ben onu günler günlerce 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 bekle be Günlerce beklemiştim abi videoyu.
Two hours later.
Ama efsane çünkü bayağı iyi içerikler paylaşıyor. Oğlum bu ikisi aynı kişi değil mi lan?
Ben Oray Bey değilim. Ben Oray Bey'in kardeşi Koray Bey'im. Bu gözlük olmadığı için
Çok fazla izlemediğim için eh işte eh işte. Bu video biliyorum biraz kısa oldu. Başka YouTuber'lar bulamadım. Başka YouTuber olmadığım için arkadaşlar bu kadar. Aha abone geldi. Demir Station abone olarak ailemize katıldı. Eğer bu videoyu izliyorsa adamın dibisin. Sıralama böyle oldu arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Like atmayı unutmayın. Bir de yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Hoşça kalın. Bay bay.